Bir önceki videoda beynimin sınırlarını çok zorlamamın etkisiyle hayatımda çok fazla değişiklik oldu. Artık anahtarlarımı unutmuyorum. Ee, bu hafta hiç tuvalette kilitli kalmadım. Ee, Ha, evet, nerede kalmıştık? Şimdi muhtemel çoğu senaryoyu yaptım. Hatta yarılamış bile olabilirim. Şimdi saymaya üşeniyorum. Çünkü beynimi böyle küçük şeylerle yormayacağım. Çünkü daha fazla bulmaca çözmem gerekecek bu bölümde. Çünkü aklıma gelen ilk kolaylığını yaptım. Şimdi artık zor kısım başladı diye düşünüyorum. Neyse, basmaya başlayalım. Burada yapabileceğim herhangi bir şey yok. Hayır, her şeyi denedim. Ee, sen gel bakayım bir. Seni unuttun mu bakalım? <coughs> Hayır, benden kaçmaz. Sola gel. Burada çok fazla seçenek var. Çünkü bize tam olarak belli bir rakam tuşları verdiği ilk zaman. Ve bu çekiç ve yıldız tornavidayla daha bir şeyleri delebiliyor olmam lazım galiba. Şu aletleri çıkarabiliyor muyum buralarına? Üstlerde hani çıkarabileceğim, kaçıp bir şey yapabileceğim. Ya da su bidonunu delsem. Aha, bunları da açabiliyor olmam lazım. Hayır. Yok, hiç başarılı değilim bu konuda. Bu ne? Oh! Tamam. Ee, bu beni nereye götürecek şu an? Yok artık. Ama bir dakika, bu yıldız tornavidayı buraya soktuktan sonra bu yazılara ulaşmak için bu sayılara ulaşmam lazım. Ve bu bana Tanrı'nın bir hediyesi, bir dakika. Bunu kendi başıma üç yılda falan çözerdim. Kaç haneli bu abi? Bu sayı iki, dört, altı, sekiz, dokuz haneli bir sayı. dokuz haneli bir sayı nereden bulabilirim? iki, dört, hayır. iki, dört, altı, sekiz. Bunlar da olamaz. Kesin bana belli bir yerde verdiğine eminim bunu. Bir dakika, şurada yedi bin kaç yazıyordu lan? Benim önce X-ray'e ulaşmam lazım. Çünkü X-ray'de bakılacak bir sürü şey vardı abi. Burada göremiyorum. Aradığım şey burada değil. Reset. Heh, şimdi biz buna nasıl ulaşıyorduk? Hadi bakalım. üç, bir, iki, iki. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Evet. Sağ mı sol muydu lan? Sağ. Evet. Teşekkürler bilinçaltım. Şimdi D N I. Hayır. D N I? D N A? Hayır, böyle yazılmıyor. Bir dakika. Hayır, buradan hiçbir yere ulaşamayacağım. Burada bir kadın var ve bize bir sürü sayı söylüyor. yirmi üç, yüz on dokuz. Bu da dokuz haneli değil. iki, dört, altı, sekiz. Kabuğum biliyorum nükleer şey. Bilemiyorum burada. Aha, Illuminati. iki, dört, altı, sekiz, dokuz hane. Bir, ama bunu yazmam lazım. Bir dakika, bu riski alamam. Bunu ezberleyebileceğimi düşünmüyorum. sıfır, bir, bir. Bırakıp resetliyorum. Oradaki dokuz haneliğe ulaşmak için tekrar bir sürü şey yapmam gerekecek. üç, bir, iki, iki, bir, üç ve ve sola gidiyorsun. Sonra biraz daha basmaya devam ediyoruz. Ya da sonra veriteçi çıkarıyoruz. Buraya. Ya sonra. Ha bir dakika dur. Bu sayıyı yazacağım. Evet. Ee, sıfır, bir, bir, iki. Allah'ım, uğraştığım şeylere bak ya. üç. Eğer bu olmazsa sekiz. Bu oyunu bırakacağım. Yanlış yazdım. on üç.
Oy. Ta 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 ta. Buradan kurtulmak istiyorum. Hayır. Tamam, bence hakikaten iyi gidiyoruz bu arada. Cidden güzel gidiyorum. Kendimden böyle performans beklemiyordum açıkçası. Şimdi etraftaki şeylere basmaya devam edeceğim. Bunu correct'i zaten yapmıştık. Buradaki çöpleri topladık. Burada şeyler değişmiyor. Burada bazı renkler var. Tamam. Bir dakika lan, correct'i yanlış yazmayı denemedim hiç. Bir dakika, yanlış da yazabilirim bunu. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Sağ mıydı, sol muydu? Bir dakika, neden sağ sola çevirmeye çalışıyorum ki? Aradığım yer burası zaten. Sağ üst, alt, alt, üst. Bir dakika, bir şey açıldı. Bir şey açıldığında yemin ederim. Buraya iki yüz yetmiş altı bilerek mi yazdın? Ne oluyor? Şaka değil mi bu? iki yüz yetmiş altı kez basmam mı gerekecek buna? Basılı tutabiliyor muyum bari? Altıların neden üstü kırmızı? altı yüz altmış altı denemeliyim çünkü burada yazıyor. Bir dakika, önce iki yüz yetmiş altı yapayım. Oraya yaparım. Oraya çok var daha. Ne oldu? Aa, her yer bitki. Bak, bu sonu gerçekten sevdim. Bu son olsun lütfen. Dünyanın sonu böyle gelmesini isterdim. Green. Pandalar yaşıyor ve biz ölelim. Evet. Şimdi oraya gidip altı yüz altmış altı yapmam <laughs> lazım. Ve bu çok uzun sürecek. Ee, neydi? Yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Evet. Ah. Daha çok var. Hop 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 hop. Geliyorum. Geliyorum. Ve altı. Bari sayılar verseydin. Ne görmem. Hepsini yaksam ne oluyor? Hiçbir şey. Neden bir müzik çalıyor burada? Pentagram. Gördüğüm şeylere mi basacağım buradaki? Bu ama burada pentagram yok. Pentagram var. Evet var. Bir dakika, her şey yeşilmiş zaten. Önce herkesi beyaz yapmam lazım. Kesin bunun da X-ray ile bir alakası var. Kalıbımı basarım buraya. Çünkü elimde hiçbir bilgi yok bununla ilgili. Burada var mı bilgi? Ee, hayır. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu sembolü bir yerde gördüm. Bu oyunda gördüm. Şu anahtarı da gördüm. Neredeydi lan? Bu X-ray'lerden birinde değildi galiba. Ama yine de bir X-ray'e bakacağım. Lanet olsun, yanlış şey açtım. Bir dakika, bunun fotoğrafını çekmeliyim. Buna benzer bir şeyler arayacağım çünkü. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Ver bana X-ray'i. Neler var burada? Ee, o üçgen. Hayır. Dolar yok. Kanat da yok. Ee, yuvarlak dünyalar. Hayır. Bu da yok. Bir burada X O X oynamış ve kaybetmiş. Hayır. sekiz yüz yirmi değil. Touch everything. Hold your breath. Neden? Neden nefesim? Aha! Seni görmüştüm işte lan. Evet, sen varsın, tamam. Seni yazdım. Oo, bir dakika. Çatal var mı lan? Çatal da var. Bunun da fotoğrafını çekmeliyim. Nükleer şey logo var mı? Nükleer logo yok. Tamam. Tamam babuş. Reset. Oraya nasıl ulaşacağımı unuttum. Sola yatırıyorum. Neden bunu yaptım? Neden bunu yapıyorum? Bir saniye. Ha dur, correct'i yazacağım. Yukarı aşağı aşağı yukarı. Tamam.
Oh, buraya altı yüz altmış altı yazmam gerekecek. Buna bir daha asla uğraşmayacağım. Ah. Evet. Şimdi soldan sağa doğru çatal. Bu mu lan bu? Tamam, bu olsun. Yandan piramit. Tamam sen. Kare. Evet sen. Yin Yang. Among Us yuvarlağı. Nerede? Bu mu lan? Buna hiç benzemiyor ama tamam. Ay. Tamamlanması için buna ihtiyacım var. Çünkü burada karemsi bir şey var ve ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben bu anahtarı burada görmedim ki. Bunlar hariç her şeyi yakayım. Hayır. Bu böyle değildi. Hayır. Şu Illuminati şeyinde miydi lan? Illuminati sahnesinde miydi? Evet, bu logolar işte. Ya yemin ediyorum ben bu oyun için yaratılmışım ya. Göz. Ee, eşittir anahtar ve kum saati. Ya eğer bu işe yaramazsa gerçekten bırakacağım, biliyor musun? Başka elimde hiçbir şey kalmadı çünkü. Bunu da yanlış yazıyorum zaten. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Nereye çeviriyordum? Çevirmekle alakası yok. Bak hep kafam buraya gidiyor. Yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Correct. Şimdi geldi. Biraz Instagram'da gezeceğim. Geliyor. Ee, evet. Şimdi anahtar eşittir. Mu. Hayır, ikili. İkilisi. E öyle bir şey yok bu arada. İstediğin her şeyi yaptım burada. Bunlar hariç mi her şey yanacak? Böyle mi oluyor? Hayatımda başka hiçbir şeye bu kadar sevinmedim, yemin ederim bak. Bunun nedenini sorgulamayacağım. Bu da mı şeytani bir şeydi? Bu da mı bilmeden şeytani kısmı neydi lan bunu anlamadım ben. Neyse, tornavida ile her şeyi yaptık diye düşünüyorum. Buradaki sayıları tamamladık. Şimdi biraz çekiçle oynayacağım. Çünkü çekiçle başka bir yerlere vurabildiğime dair... Oh! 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 Ne geliyor? Paint error ne? Connection lost. P C load ler... Ne kadar kırabiliyorum bunu? Sonsuza kadar mı? E, bu düğmeyi kırarsam ne oluyor? Hiçbir şey. Artık ekranı da kıramıyorum. Muhteşem. Bu aletleri kırabiliyor muyum? Evet, az önce oyunu bozdum. O! Ne? Ha tamam, bu oyunu bitirdim. <laughs> Tamam. Achievement'mış. Ben de buradan çıkardım falan zannettim. Tamam, çekişle başka bir şeylere daha vuralım hadi. Bu düğmeye vurursam ne oluyor çekişle? Yine nükleer bir şey mi başlattım? Ne oluyor? O! Ay! Bebeğimi dövüyorum. Ne bunlar? Sincap dövmece mi oynuyorum Luna Parklardaki? Bebeğin güç kalkanı var. Güç kalkanı yok etmem lazım, evet. Şimdi vurabiliyor muyum? Evet tamam, olayı çözdüm bebek. Üzgünüm, birazdan yok olacaksın. Nükleer bir biohazard'ı durdurmanın tek bir yolu var. O da senin kafanı çekiçle ezmek. Birilerinin bunu yapması lazım, üzgünüm. Hayır ya, iki saat sizi mi döveceğim abi? Eğer bir bölüm daha çıkarırsam kafanı koparacağım bebek, üzgünüm.
Öldün mü? Oyunun müzikleri muhteşem. Bir anda seni bambaşka bir yere götürüyor. Bebek, üzgünüm. Seninle daha çok takılmak isterdim ama büyük ihtimal dünya için büyük bir tehditsin. Ve bir dakika, bu makine dünyanın sonuna getiren bir aletse senin kafanı ezmem dünyanın sonunu... Neyse, fazla düşünmek istemiyorum. Tamam, bu çekişli iyice işimi bitirmek istiyorum. Daha çekişli ya da yıldız tornavidayla herhangi bir şey... Yıldız tornavidayla hiçbir işim yok bu arada. Şu odada basabileceğim her şeye bastım onunla. Peki bunu böyle kasa açacağı olarak kullanabiliyor muyuz? Ben onunla o kilidi her türlü açarım bu arada. Çekiç. <gasps> Bir dakika, evet, X-Ray'de burası kilitli gözüküyordu. City Boom mu? Bunu radyoya takabiliyor muyum? Buraya takabiliyor muyum? Bunu nereye takabilirim ki? Dursun burada. Al işte, gel, kimi arayacağım şimdi? Neyse, bu burada kalsın. Ekranda bir şeylere bak. Ah, yine bozdum değil mi? üç, bir, iki, iki, bir, üç. Sen sola gel bakayım. sekiz bin sekiz. Burada neydi lan? Ben unuttum buraları. Bu burada bu işe yarıyor. Bu ne lan? Burada yapabileceğim herhangi bir şey yok abi. Peki buraya e, şey sokabiliyor muyum bunu? Bunu açabiliyor muyum? Bunu da açamıyorum. Çekiç tekrar gelsin. Çekiç bayağı bir işe yarıyor. Ona güzel oyunlar koymuşlar. Hayır. Aç şurayı. sıfır sekiz yüz on iki on dokuz seksen dört. Şimdi mi basacağım yani gerçekten? sıfır sekiz on iki bin.
We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.
Numarayı mı kontrol edin? Oh! Lan burada numara var. Morse kodu ne alaka abi? Bir dakika, burada Morse kodlarımız var. Yo, bu bir Morse kodu değil. Burada bir şeyler dönüyor ama. Bunu buraya bir yere sokabiliyor muyum? Bunu sokabileceğim. Ne? Buraya mı soktum? Bunu bir yere soktum ama gerçekten hiçbir fikrim yok. Samimi söylüyorum. Bu oyunda hayatımda kullandığım bütün şansı kullanıyorum. Ekrana dokunmak için bomba at. Al işte. Beynim kalmadı artık. Çeviremiyorum da. Ah! Bomba atıyorum. Şehrimi bombalıyorum. Tüm o ülkeyi yok edeceğim. Ben karanlığın bir şey efendisi. Karşıma bir samuray çıkana kadar yok edeceğim burayı ama biraz uzun sürüyor ya. Üf, o kadar hikaye yazamam. Şu bombayı... Ne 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 ne? Kazanamadığımı söyleme ya. Tüm işlemleri baştan yapmam gerekecek. Ve ne yaptığımı bile hatırlamıyorum şu an. Ee, sekiz bin sekiz ve e, çekiç. Baş, çekiç gelsin. Çekiçle burayı açıyorum. Bunu bu yerlere takıyorum. Nereye takıyordum lan? Aa, burayaymış be. Abi bunu normalde nasıl bulabilirim? Her şeye dokun. Oyun, oyun bana her şeye dokunmam gerektiğini söylemiş. Ama bu sefer dikkatliyim abi. Bombalarımın hepsini çok iyi kullanacağım. Her şeyi kontrolüm altında. Bak görüyor musun? Bütün şehri o kadar iyi temizliyorum ki. Aa, uçağı binalara çarptırmamam lazım. Şimdi anladım. Sorun yok. Halledeceğim. Eh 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 eh. O yo, lütfen çarpma. Bunu denk getirmem lazım. Eh. Hayır.
Bu oyunu artık speedrun yapmaya başlayacağım. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Sol. Gel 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 çabuk gel çabuk çabuk çabuk. Gel buraya. Aç kapıyı. City Boom. Gir bakayım. Ah bir dakika, burayı açmadım ki. sekiz bin iki yazmam lazım önce. sekiz bin sekiz pardon. sekiz. Şimdi gel buraya gir. Oğlum bu sefer başarıyor muyum lan yoksa? Ne? Ne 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 ne? Bir katman daha mı var? Lütfen bana bunu yaptır ya. Lütfen bana bunu yaptır. Lütfen bir daha uğraşamam. Hah! Bir dakika, görevim şehri yok etmek. Kazandım ama herkes öldü. <laughs> Bir dakika, ben bu oyunda herkesi yok ettiğimi unutmuşum ya. Uçak nereye gidiyor abi? Nereye koyuyorum bunu? Aa tam tepeye, okey. Uf, gerçekten çok komplike olmaya başladı. Şu sondaki şeyler bayağı zor olacak. Abi çekiç veya tornavidayla basabileceğim artık ekstra bir yerler olması lazım. Hiç beynimi hissetmiyorum şu an. Gerçekten buraya basmadım mı? Gerçekten buraya basmadım mı? Bir dakika, City Boom'u buraya takabiliyor muyum lan? B, D bir, D yedi ne lan? Oy oy. Ama burayla ne yapacağım? Buraya ne sokacağım ben? Illuminati'li bir şey. Hmm. Bir diskimsi bir şey. Ama buna aklıma yetmiyor yani. Çekiçle bunları kırabiliyor muyum? Hayır. Saati kırabiliyor muyum? Gerçek saati. Oh! Derken? Bir dakika. Hepsi bir yere gelince ne oluyor? Ne değişiyor? Is, is she here mı? O kim? Hayır! Bu tatlı değildi. Boş değildi. Bir dakika, o saatle birazcık daha işim var. Saati yukarı kaldırsam ne oluyor? Böyle dik kalsanız. Hiçbir şey herhalde. Buradaki saatlerle hiçbir alakası yok mu? Bunu neden daha az önce yapmadın? Buradan ne anlamam gerek? <laughs> Gerçekten buradan ne anlamam gerek? Morse değil bu. Buradaki sayılara göre mi basmam lazım? Yukarıdan aşağı. üç kırmızı, iki kırmızı, iki kırmızı, bir, iki, üç. Aşağıdan yukarı yapsam. üç, iki, bir, iki, iki, üç. Allah'ım o kadar salak şeyler dinle ulaşıyorum ki bunlara. <laughs> Gerçekten aşırı saçma sapan şeyler deneyip ulaşıyorum. Yani büyük ihtimal normal şartlarda diğer bütün sayılara, bütün basabileceğim mekanizmaları açıp hepsini tek tek denerdim ya da burada bir şifre falan arardım. Olabileceğim ilk şeyler denk geliyor sadece. Tamam, buradakilere devam edelim. Burada hala bir şey olduğuna eminim. Buralarda, şu rakamlarda bir şeyler olduğuna eminim. Etrafındaki sayıları deneyeceğim. Ee, dört haneli olanlar. sekiz bin sekizi denedik. In, U, Z, U, T, M, S, C. Hayır. üç, üç bin yedi yüz denemedik.
Hmm. X-ray'li alanlardan kalan bir şey, bir tarz olabilir mi? Burada bir şey yazmıyor. yirmi üç altmış dört. yirmi üç altmış dört. Hayır. Ee, hala bu denklemi çözmeyeceğim. Hmm, iki bin bir. Neden olmasın? Ney? Ney? Mars? Neden Mars değil? Etu, Er, Eto, Etoren, Ernto, R R, Eru, Eros, Eren, T var mı? Earth. Dünya. Şimdi bunu nereye sokacağım ben? Ee, bunu sokabileceğim her türlü yeri denedim. O yüzden büyük ihtimal gene X-ray ile alakası var. Çünkü ya konsept burada ilerliyor ya da X-ray'li bölümde. O yüzden üzgünüm. Sana tekrar ulaşacağım. Nasıl ulaşacağım bilmiyorum, hatırlamıyorum ama o deliği nereye sokacağım bulduğum zaman seninle buluşacağız tekrardan. üç bir iki iki bir üç ve sağ. Evet, X-ray'imize bakıyoruz babuş. Kilroy mu? Neil ne lan Roy? Korkunç bir şey, tamam. Acaba X-ray ile şu açtığımız yerlere bakabiliyor muyuz lan? Buralara ya da şuraya. Açabildiğim her yere bakacağım bir saniye. Hiçbir şey. dört. dört ne lan? Burada güneş sistemi falan, güneş sisteminde dünyanın olduğu yeri mi gösteriyor bana şu an? Büyük ihtimal az önce dünyayı bulmamızla alakalı bir şey vardı burada. Hani Earth falan bulduk da bunları beynimi kullanarak bulacağımı düşünmüşler herhalde. Neden dört? iki, üç, dört. Birazcık bu buluşumun tadını çıkaracağım. Kendime beşlik. Şimdi sadece minicik, mini minicik bir sorun kaldı. Oraya nasıl ulaşıyordum ben? <laughs> Bunun için sağdaki sayılara ulaşmam lazım. Bir dakika, resetliyorum. Deneyelim. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Sola gel. Ee, iki bin bir. iki bin bir. Earth yazıyoruz. E, O, E, O, N, U, R, S, Earth. Eat yazdım. Malım çünkü. Evet, şimdi oldu. Şimdi anahtar deliğini çıkarmak için de bu yandakileri ee, beynim, beynimin sınırlarını zorluyorum yemin ederim. Buraya dört kere basıyorum. Uzaya gidiyoruz. Maymunlar cehennemi mi olduk? Ne oldu? Oh! Maymunlar cehennem. Hayır, Space Odyssey olmuşuz. Çünkü iki bin birde Güzel bir detay, evet. Bu uzay gemisini buraya koyacağım. Açık konuşmak gerekirse X-ray ile bir şeyler daha olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka bir şey aklım almıyor ve yanlış şey yap. Şunu sağa sola yatırmayı neden öğrenemedim bir türlü? Buralarda bir şeyler var abi. Burada eminim. Çünkü buralara boşuna yapmış olamazlar. Ne bu? Ee, hiçbir şey. Morse. Aşağı yukarı. Bir dakika, sıfır bir ile Morse yazabilirim. Buraya Morse koduyla D N I mı yazacağım? Bir dakika, Morse koduna ulaşmak için buraya bakacağım. Evet. Abi bugün beynim nasıl çalışıyor böyle? Gel buraya, burada kodlar yazıyordu. Ha, D. D'yi nasıl yazıyor? Uzun olan bir miydi sıfır mı? bir sıfır sıfır. Bir saniye, bunu yazıyorum. D N I'da D nedir? sıfır sıfır. N nerede? bir sıfır bir sıfır. I sıfır sıfır. biri uzun olarak kabul ettim çünkü Morse kodu hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Deneyelim. Olmadı tam tersini deneyeceğim. bir sıfır sıfır bir sıfır sıfır sıfır. O hayatımda oynadığım en güzel oyun olabilir ya. Aslında o kadar basit ki çok aklına geldiği ilk şeyle davranman gerekiyor buna. Sağına soluna o kadar komplike bakmaman lazım. Çünkü insanlar bulabilsin diye yapmışlar gerçekten. Gene X-ray. Abi bütün olay X-ray'de bitiyor diye düşünüyorum. Sağ mıydı sol muydu? Sağ lan. Evet. Evet. Burayı çözdük. Burada neler olduğunu biliyoruz. Buralara bakalım. Yuvarlaklar. Okey. sekiz yüz yirmi. Hiçbir şey çağrıştırmıyor bana. elli beş, üç bin yedi yüz, sıfır yetmiş sekiz. Kaç haneli bu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Buradakiler dokuz haneliydi. Bir saniye, bunun fotoğrafını çekmem. <laughs> Galerimde bunlar neden var diye çok sonra kendime çok soracağım. Şimdi buradaki sayıları çıkarmak için reset yapıp kolu soldan çevirmem gerekecek galiba diye umuyorum. Sanıyorum. Bakalım, sola çevir. Evet. Kaç haneli? iki, dört, altı. Bir dakika, nasıl altı haneli lan? altı haneli olamaz. Bir dakika, şurayı sökünce mi açılıyor orası? Burayı sökmüştüm daha önce. Ve evet. Ulan yapıyorum lan. üç bin yedi yüz. Umarım sırası böyledir. sıfır yetmiş sekiz. Nükleer bir şeyler mi? Ne oluyor? Yani sadece radyasyon mu? Yani buradan bir yere varmıyor muyuz artık? Buraya... Aa, önce kendimizi kurtardık. İşin komik yanı ne biliyor musun? Bütün olası dünya sonu alternatiflerinde tek yaşayan biz kalıyoruz. Çünkü her seferinde kendimizi korumaya başarıyoruz. Çok iyi. Abi sadece iki tane kaldı. Başka neler var elimizde? Başka bir şeylere bakalım abi. Şunları bir açalım. Bir gözümüz açılsın. Etrafımızı açabileceğimiz her şeyi açalım. Touch everything. Biliyorum her şeye dokunacağım abi. Bana bu kodu verdi. Bir saniye lan. Şuradaki renkler, şuradaki renklerle bir alakası var mı? Sürekli değişiyor ama. Kırmızı, sarı. Nereye ulaşmam lazım oğlum? Sürekli değişiyor ki bu. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Bu hamsterlar yardım ediyor bize. Hey man. İkimiz de aynı işi yapıyoruz ama üzgünüm. Birazdan geleceğim. Tuvalete gidip geliyorum. Biraz beklersen. Abi sarı, mavi, sarı, yeşil olmuyor. Bir dakika. Yani bir şeyleri gerçekten aradığımda bulabiliyorum. Sarı, sarı, mavi, daha mavi. Bu nasıl bir komut lan? Sarı, sarı, mavi, mavi mi? Sarı, sarı, mavi, mavi. Kırmızı, sarı, sarı, mavi. Kırmızı, sarı, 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 mavi.
Ne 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 ne? Kırmızı sarı sarı mavi. Kırmızı sarı sarı mavi. Bir dakika, yanlış bir şey yapınca soru işareti çıkarmıyor. Bu başka herhangi bir yerin kapısını falan mı açacak? Ben bunu hani açabildiğim ya da kırabildiğim her şeyi yaptıktan sonra mı devam edeceğim buna? Bunu kırdık. Bunu kırınca olmuyor. Saatle her şeyi yaptık. Bunlara da vurulmuyor. Burada bir telefon vardı. Belki bu telefonda bir muhabbeti vardır bunun. Ee, pardon, burada ben bir mekandayım. Burada hamsterlara düğme bastırıyorlar. Hayır abi, bunları da açamıyorum. Açabileceğim her şeyi açtım neredeyse. Kırmızı, bir de şey deneyeyim. Tersten deneyeyim. Mavi sarı sarı kırmızı deneyeyim. Mavi sarı sarı kırmızı. Nasıl yap? Kırmızı sarı sarı mavi. Olayı bu yani. Kırmızı sarı sarı mavi. Ya insanlardan nasıl bunu bulmalarını bekliyorsunuz? Nesine basıyorum bunu? Bu telefonu alıp buraya mı sokuyorum? Takip edemiyorum, hayır. Telefon numarası falan yazıyor mu oğlum buralarda? dokuz haneli değil değil mi telefon numarası? Bu denklemi hala çözmeyeceğim bak. Bununla ilgili bir son var olduğuna eminim. Ama bunu bulmayacağım. Joshua? Joshua? Bir dakika, bu kulağımdayken mi? Kulağımdayken mi yapacağım bunu? üç yüz on bir üç yüz doksan dokuz. üç yüz on bir üç yüz doksan dokuz. yirmi üç altmış dört. yirmi üç altmış dört. Lan nasıl bir kod gönderdim? Oh! Producer Falcon kim? Tic Tac Toe mu oynayacağız? Ne oluyor, ne oluyor? Ben bir şey yapmıyorum. A Strange Game. Garip bir oyun. Bir satranç oyunu tercih etmez miydin? Evet ederdim. Satranç daha zevkli. Yani basabileceğim herhangi bir yer bulamadım. Reset. Bitti galiba. Evet. Bunu da yaptım lan. Benden bu kadar. Son üç bölümü kim buluyorsa bulsun. Umurumda değil. Hayatımın en şanslı ve garip videosu bu. <laughs> Yine bir şeyler bulduk. Bayağı zevkliydi aslında. Oyunu herhangi bir hileyle ya da herhangi bir ipucuyla bitirmek istemedim. Çünkü bakayım saat yaklaşık bir buçuk saattir kayıttayım ve <laughs> son üç bölüm kaldı ve bulamıyorum. Bulamadım. Bayağı uğraştım ve bulamıyorum. Teşekkürler beni izledi. Susar mısın bir saniye?